Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Cem Hocanız. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılımızda geometri soru bankamızı Hızverenk'le sizlere sunarak Haziran ayında veya Temmuz'un başında start alacağız. Ee, ve kitabımızın soru çözümünü ben kendi kanalımdan sizlere sunacağım. Ama onun öncesinde arkadaşlar sizlere kitabın önünde, ortasında ve en arkasında hangi soru tiplerimiz var fragman olarak Instagram sayfamda ve YouTube'da Reels videolarında sizlere sunacağım. Oradan da takip ederek acaba bu Cem hocamızın ve Hızverenk Yayınları'nın katkılarıyla çıkan kitabın içeriği nasıl olacak bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden, yani iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılındaki sınava hazırlanacak arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle, beni takip edin ve Hız ve Renk Yayınlarından şaşmayalım.